I S O dokuz bin bir belgesi almak için firmanızın büyüklüğü, sektörü, çalışan sayısı, süreçlerinizin karmaşıklığı gibi faktörler dikkate alınır. Belgenin fiyatı genellikle danışmanlık hizmetleri, belgelendirme kuruluşu onay ücreti ve denetimlerin maliyeti gibi unsurları içerir. Fiyatlar firmadan firmaya farklılık gösterebilir ve detaylı bir teklif almanız önerilir. I S O dokuz bin bir belgesi fiyatını belirleyen en önemli faktörlerden biri, firmanızın büyüklüğü ve karmaşıklığıdır. Süreçlerinizin ne kadar detaylı ve kurumsal düzeyde olduğu da belgenin maliyetini etkileyen bir kriterdir. Ayrıca, belgelendirme sürecinde danışmanlık hizmeti almayı düşünebilirsiniz. Bu da fiyatı artırabilir. Belgelendirme kuruluşunun ücret politikası da belge fiyatını etkileyen diğer bir faktördür. I S O dokuz bin bir belgesi fiyatları, genellikle birden fazla unsuru içerir. İlk olarak, danışmanlık hizmetleri için bir ücret tahsil edilebilir. Danışmanlık hizmetleri, belgelendirme sürecinde size rehberlik eden uzmanların sağladığı destek ve danışmanlık hizmetlerini kapsar. Ayrıca, belgelendirme kuruluşu tarafından talep edilen onay ücreti ve belgelendirme sürecinde yapılan denetimlerin maliyetleri de fiyata dahil edilebilir. I S O dokuz bin bir belgesi, müşterilerinize kaliteli ürün ve hizmetler sunduğunuzu kanıtlamanın yanı sıra iş süreçlerinizi iyileştirmenizi sağlayan önemli bir araçtır. Belgeyi almak için belirli bir maliyet ödemek gereklidir ve bu da işletmenizin bütçesini etkileyebilir. Ancak, belge sahibi olmanın getirdiği prestij ve müşteri güveninin sağladığı faydalar, bu maliyeti karşılamaktadır. W Özkan Danışmanlık nokta com sitesinden en uygun I S O dokuz bin bir belgesi fiyatları alabilirsiniz.